O.
Sizlerle kuzenimle birlikte oyun
Kutu nerede diyor ben.
Kuzenimle belli.
oynuyoruz. Evet, kuzenimle birlikte.
Kutu kutu.
Ya bir dur, dur bir senin yüzünü göstereceğim.
Kutu kutu.
Ay bir dur.
Bu bu
Dur.
Ay bir dur canım.
çevir de. Bu ne?
Ay dur, mavi oda.
Bu ne? Çok korkuyor bu gel.
Bak şu,
Aa mavi oda kap, mavi oda kap.
Ya bu çok korkuyor.
şu C R X Z Z olan benim arkadaşım.
Geldi. Bu ne gelsin.
Arkadaşım değildi, kuzenim işte.
İsmim K R X Miles.
Evet, Kerax Max.
Hihihi.
Ne diyor mul?
Miles değil, Miles. Tails'ın diğer ismi bu.
Hemen gidiyoruz.
Tails'ın diğer ismi.
Aa öldük işte.
Neden teyzenin ismini koydun?
Miles Tails Private.
Ne diyorsun oğlum?
Aa öldük.
<laughs> Sen sor diye koydum.
Evet arkadaşlar, bu oyunu bitirmeye çalışıyoruz.
Aa öldük ya.
Başımız...
Ya adam kola bulmuş. Benim sadece iki tane kurabiye var. Ben fakir miyim?
Hayır, fakir değilsin. Düşmansın. Şaka şaka valla.
Şimdi döveceğim var ya.
Şaka. <laughs> Vallahi şaka. Yemin.
Farkında değilim ya.
Vallahi.
Arkandayım hıs ne abi?
Alttan tire S.
Arkandayım adlandırısı. Bu ne?
Kimse şu anda şey bulamadı kasayı. Dur bak.
Ama şey.
Kasayı bulma.
La çok kolay. Kaset tabelaların arkasındadır. Mükemmel zekamız. Mükemmel zekamızı kullandık ve bakalım doğru çıkacak mı? Yok bu da değil. Koş.
Evet hadi koş koş. Ya hiçbir yerde olmuyor.
Vardı vardı.
Hiçbirinde olmuyor, şüpheli.
Ben buldum. <laughs>
Kılıcım var, ister misin? <laughs> Ayıcı kılıç diye sayan o kişi.
Bak şu kadardı.
Hayır, ayıcık kılıç olur mu?
Evet. Çünkü görünmez oluyorum.
Ne diyor oğlum? Git oğlum, ben bunu yemem.
Ne yemen lan?
Ne
Pizza mı istemiyorum? Pizza mı istemiyorum? Bir dakika, telefonu olan var mı? Tavuk döner sipariş edeceğim.
Bu sezon ne gidiyor?
Ne tavuk, ne tavuk
<laughs>
Nerede geldi?
döneri?
Geldi.
Çiğ köfte sipariş edeceğim.
Ne oluyor?
Bir... Dur bilgisayarda keşke tavuk, tavuk döner şey çiğ köfte sipariş edelim. Yani hep, hep pizza pizza yeter artık, bıktık.
Evet arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bize yeter.
Koş.
Şiş varmış.
Şunu oynasana azıcık.
Azıcık oynamıyor.
Al. <laughs>
Azıcık.
O sırada ömrümce orada kalan ben.
<laughs> Evet arkadaşlar. Kuzenimle birlikte oynuyoruz. İnşallah başımın belası olmaz. Ben bir tavuk döner sipariş edeceğim. Kusmam inşallah. Daha yeni lollipop yedim. Hihihi. Evet arkadaşlar, kuzenim gelene kadar burada oturuyoruz. Kuzenim gelene kadar burada oturuyoruz. Evet arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu benim kuzenim. Ay. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu kuzenim.
Arkadaşlar bu kuzenim. Bir dakika. <laughs> Bu kuzenim arkadaşlar, siz alın.
<laughs> Merhabalar.
Bu kuzenim.
Gaga.
Kuzenim bu.
Biz ikizi gibiyiz ama. <laughs> Sadece benim gözüm yok.
Evet. <laughs>
Oh my god.
Ama öyle.
Gözün mü yok? Senin gö gözlük gözün mü
Gözlüğüm. <laughs>
Bir kadıyor bu.
göz mü?
Gözlük. Gözüm ne alaka? Gözüm var ama kapalı.
Evet arkadaşlar, haber izleyeceğiz şu anda. Hatta video bile iz-
İzlemiyorum, istemiyorum, istemiyorum.
Hadi hadi. Ben her gün haber izliyorum.
Yalnız arkadaşlar benim YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın ki.
Benim de abone olmayı unutmayın. Kuzenim de abone olmayı unutmayın.
Ölmüştüm.
İsmi de CRXmiless.
Ya isim, normal ismim Melis diyorum da. Neyse. Daha haber mi başladı? Evet. Düş düşman düşmez kalkmaz bir Allah.
Haber başlayamadı. <laughs> Skip.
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 <laughs> İkimiz niye?
Skip.
Biz demeden yaptılar abi. Neyse israf olmasın.
<laughs>
Öldüm öldüm. Tadan öldüm.
Skip israf olmasın. Lan!
Bana
Lan!
Lan kalkamıyorsun. Enerji.
Dur ayıcımı gözümün önüne getireyim de bari. E, getiremiyorum. Ne yapacağım? İstemiyorum. Yalnız bir şey diyeceğim.
Enerji.
Hani bize bazen pizza küçük geliyor. O oyunun hatası değil, bilerek yapılmış. Çünkü mesela büyük pizza on can veriyor. Orta pizza altı can veriyor. Bir, o küçük pizza bir artı bir can veriyor. Yani bu oyunu bence bilerek hatası.
öldüm. Öldüm öldüm.
Ha. Tamam. Evet arkadaşlar.
Yes!
Adam adam geceyi bitirdi ya.
Yes! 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 Uçak geldi.
Ultimate Custom Night'ta geceyi mi bitirdin sen? Yuh.
Ben niye görünmez oldum?
Ya ben uyuyordum.
Allah bismillah.
Bas bas bas.
Hadi kaldı.
Bana mısın kardeş?
Allah'a emanet. On saniye.
Ya gücük de yapıyor bunu zaten.
Aa, kafasız biri dövüşüyor. Niye?
Kötü çocuk, kötü çocuk, kötü çocuk, kötü çocuk, kötü çocuk.
Gördüm.
Kötü çocuk demem. Aa.
Onlar kurbacı yalan dolan hep baba baba hop baba baba.
Bu ne? Bu değil oğlum.
Bu arada çok çok ama çok dikkat et.
Olsa bu gelirse bana dedim.
Ee, F N A F ikide, Nick üçte Shadow Bonnie çıkması um, gerekir. Yani Shadow Bonnie çıkabiliyor.
Nasıl bak
Ben oynamıyorum. <laughs> Silmedim de.
Ben oynuyorum.
Lan bilgisayar.
Bilgisayarı unuttum. Ben mi?
Pembe odada, pembe odada, koş koş pembe odada.
Ben de ben de ben ben lütfen ben.
Kim kaparsa o, kim kaparsa o, kim kaparsa o.
Ben ben.
Sadece doğru zaman <laughs> bekleyici. Lan hareketimi çaldı.
Güneş de ötüyor bu. Lan.
Bu gözü.
Ya üstüme bir bakar mısınız abi?
E gidi gidiyor bu.
Normalde benim üstümde görsel var. Bu kadar yani açık giyiniyorum diye inşallah linçlenmem de. Yani şikayet edilmem. Roblox'ta açık giymemin bir sebebi var ama.
No.
Çünkü güzel bir üstüm yok.
Bak diyor ona.
Sen niye düzgün bir kıyafet almadın?
Hiç bak diyor. Bu gece.
Ben şey yap, üstüme Tails görseli koymuştum ama gitmiş.
Gözü. Gider olarak şimdi gider.
Lan! Kap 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 kap. Eee güncellendi.
Ben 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 ben.
Güncellendi.
Ben hiç yes.
Adam <laughs>
Bana ne sayılmıyor? Ama sayılmıyor.
tamam tamam. Lan oğlum eksi on beş. Böyle bir şey mi vardı?
Bilmiyorum. Ama sayılmıyor, bana ne?
Tamam neyse bu açsın. Bu tamam neyse bu açsın. <laughs>
Acıyor. Ölürse beni...
Bak gidiyoruz geldik gide. Gide. Bak gide oradan saati gider.
Ben kaçıyorum.
Ben de.
O şu gücü güç.
Kapıyı kapatmamışlar dört gün. Püh.
Evet ya.
Başka.
Aa açtılar açtılar.
Neyi?
Bodrum'a.
Hadi gel. Valla basın valla basın valla basın. Kaç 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 kaç.
<laughs> Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Ben niye sürekli? Ya niye ya? O benim silahımdı. Almayacağım silah. Bana ne?
<laughs> Üst katta şey de var.
Güç.
Bu merdiveni getiremem ki ben.
Bu güç.
Kim merdiveni götürüyor lan?
Güç geldik güç.
Şifreyi ben açacağım ama.
Ya güç ya bu güç. Bir tane. Çünkü amacı
Ya adamlar açtı.
bak sıkı gel be.
Bu, bu adamı bağlamak istiyorum. Öyle bir şey var mı?
Kim?
Ben bilmiyorum ki ya.
Ya bu giyiyor zaten.
Ama önce ben basmıştım. Haksızlık, o silah konusunda önce ben bastım.
Nasıl?
Yemin ederim. Üf ya. Neyse çekiç alayım bari.
Ya gel gel, üst katta bunun aynı şey de var.
Bu nerede giyiyordu ki sen?
Gel bir.
Lan ne yapıyorsunuz oğlum siz mutfakta? İkide bir mutfakta gidip.
Gel bir, gel bir, gel bir.
Gittin de gittin gittin de gittim. Bıktım ha.
Gel gel.
Bir dakika. Kola bulmuşlar ha.
Kapı nerede? Gel.
Pizza istemiyorum artık. Düşmanım ben o pizzaya. Bir kere çiğ köfte sipariş ederim, olmaz mı?
Ye ye ye.
Buz parçasını almayın abi. Buz parçasını almayın. Nerede? Almışlar.
<laughs>
<laughs> Şu yayın bitsin var ya, seni bir döveceğim var ya.
Saat iki, saat iki, bir altı, saat iki.
Aha! Esile noob dedi oyun.
Bir şey istedim.
Aynen.
Az önce üstte dedi, yemin ederim.
Sen de değilim.
Esin Hanım kim?
Evet, ben de bir çekiç aldım. Aslında bunu biliyor muydun? Çekiç de güzel bir silah. <laughs> Neyse. Ama en kötü silah galiba şeydi.
Pizza aldım.
Adam pizza aldı.
Allahu Ekber. Korkuyorum ben, karanlıkta korkuyorum. İyi, altımı işeyeceğim.
Yorumlara yazın en kötü silah kimde? Yani en, en kötü.
Evet. Benim yanımda ise.
Ben niye bu o silahın güçlü olduğunu düşünüyorum biliyor musun? Buz parçası, yani onu çok bilmiyorum ama güçlü diye duymuştum.
Öyle.
Ama bunu neden güçlü sayıyorum? Skerileriyle dövüştüğümüz zaman kenarda silah almayanlar için bu silahın aynısını koymuşlardı. Bence en güçlü silah onun olduğunu düşünüyordum.
O sırada o değilmiş.
Çünkü ben de evde. Bu ne kaldı?
En güçlü silah o zaman tabii ki de Robux'lu kılıç.
Çekil.
Bu saat, saat iki.
Bu efsanevi. Ama üç yüz Robux.
Evet. Abi bu silah için üç yüz Robux vermez ha.
Ha, bu, bu kaç Robux? üç bin, on üç bin mi Robux oluyor?
Hayır. bin iki yüz, bin üç yüz, bin üç yüz.
on üç. on üç bin Robux olur.
Yes! Yes!
Adam yine geliyor, bitirdi.
Yes! Yes!
O da yine bitirdi.
Basıldık.
Basalık. Hadi vallahi basık.
Çünkü yıldız kazandı.
Şurada ölen biri çıkmasın ha, sakın. Döver misin?
Bana çıktı.
Yes! Yes ya! Artık artık da gelsin.
Sadece on lira ama.
Yıldızı.
Çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba.
Ya benim açık kısmım da dayak yemiş ama.
Dubi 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 dubi. <laughs> Bu arada bu çok, çok komik oluyor böyle olunca. Dur göstereyim. Hadi vallahi basın.
Sürpriz.
Vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın, vallahi basın,
Önümüzdeki komedi. Biliyor biliyor.
Biz hangi sonu yapacağız?
vallahi basın, vallahi.
Artık azıcık altı azıcık koyacağım ben.
Portal.
Ha?
Portal.
Tamam.
Ben altı altı azıcık der ya. Altı azıcık.
Portalda en güçlü silah mızrak. Eee. <laughs> Neyse.
Azıcık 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 bir şey yapayım.
Yani
İşte şimdi
esnetik.
Bir saat. Bir saat. Bir saat bir saat mi? Bu bir saat bir saat. Bir saat bir saat.
Telif hakkı yemez inşallah şey için.
Ne de bir saat neydi ben?
Bana şu hani onu ben evde bıraktım kaybolur diye.
Bir sözüm. Bunu öldüm.
No, adam ne yaşıyor bu?
Delirdi.
Bunu öldüm.
Delirdi.
Bunu. Bunu.
Ne yapayım?
Onu öldüm. Ya şaka yapıyorum. Ben de takladım.
Ne yapayım? Arkadaşlar ben şunları anlamıyorum. Burada genellikle skelelerin karşısına çıkıyorlar. Saklanmak yerine bekliyorlar. Ben bunları anlamıyorum. Bakar mısınız?
Artık artık bir şey ya.
Baba baba nasıl öldü?
Hadi gel.
Anlamıyorum abi. Siz niye böyle şeyler yapıyorsunuz oyunu bitirmek yerine?
Ay ne diyorum?
Bakalım kaç kişiyiz?
Yo.
Bayağı çok kişiyiz.
Öyle.
Abi de kaptırıyor.
Neyse burada bayağı bir kişi eğleniyor vallahi, o güzel bence.
Evet.
Çünkü gözlerine gözlerine göz bir şey var görüyor bu. Ne göz?
Yalnız böyle çıkınca bir şey olmuyor yani.
Evet, aynen ben.
Oha, burada üç tane üst üste sopa var, görüyorsunuz.
Evet. Hepsi sopa almış.
Galiba bunlar skelleri dövmeye çalıştı ha.
Ha. Ha vallahi. Ben burada saklanacağım. Kapıyı kapatsana be. Ben bir kere kapıyı.
<laughs>
<laughs>
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapat kapat. La kapatsana. Kendi dışarıda kalmaya sakın. <laughs>
Ana öldüm.
Hayır abi kapat. Girmeyin. Çocuğun üstüne bıraktım. Çocuğu, çocuğu dışarıda bıraktım. Vallahi.
Yemin et.
Yemin ederim çocuğu az önce dışarıda bıraktım.
Bir öldüm. Ben öldüm.
Çocuğu dışarıda bıraktım.
Aa, bir çıktı.
Ben burada oturuyorum. Beni göstersene bir.
Bitti bitti.
Bak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bugün burada kuzenim var.
Oturuyorum. <laughs>
Çünkü ama bu senin
Evet, oturuyor. Ben de oturacağım.
anam. Ben yedim versiyonu.
Evet arkadaşlar. Videonun sonuna gelmiyoruz tabii ki de.
Hadi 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 hadi
Bitiriyoruz.
O sırada el freni yapamayan ikimiz.
hadi hadi.
Evet. Kanat. Kanat. Kulaklık.
Hadi git git.
Şapka. Oğlum insan gelmedi.
Gidin.
Ne oluyor lan? La or oraya çekilin.
Lan insan.
Oradan çekilin çekilin. Kafanıza çıkıyor sonra.
Yusuf çekil.
Birisi galiba adam adamı temizlik yapacağım diye sö- a- a- temizlik yaptığı yere bastığı için dövecek.
Sütü yiyeceğim ben sudan.
<laughs> Bak şu çocuk almış.
Dal al al al.
Dal dal dal.
O sırada adamlar bunlar ne yaşıyor ya?
Hi hi ha hi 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 ha ne diyor?
seksen liram var.
Ne diyor?
Çocuk hi hi ha ha diyor.
Lan? Ee?
Heh.
Beni fırlatma artık. Beni fırlatma artık. Almayın, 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 almayın.
Ama ama.
Alanı gebertirim.
Güdeç ya bu güdeç ne diyor?
Alma, almayın. İzin vermiyorum, almayın.
Bu güdeç, güdeç,
Ben yapmıyorum ben.
Çocuk aldı, bir çocuk aldı.
güdeç.
Abi niye alıyorsunuz? Para kasacaktık ya.
Harbi ha.
Çek kabı almamıza gerek yok. Ona dua edelim bence.
Harbi.
<laughs> Finalledikten nefret ediyorum.
Yürüdüm. Böyle çocuğum.
Finalledikten nefret ediyorum. Finalendikten nefret ediyorum.
Kora.
Harbi.
Arkadaşlar aslında oynama...
Yapma.
Bakın arkadaşlar oynaması gayet zevkli yaptıktan sonra ama yapması can can çıkarıyor ya. Ne bileyim gidiyor
Harbi.
Ne bileyim, ne
kolalı turta istiyor. Hatta biz
Harbi.
bileyim, ne bileyim biliyor.
yanlışlıkla Uncle Pete'i zehirlemiştik arkadaşlar.
Evet. <laughs>
<laughs> Keşke videoyu çekseydim ya. Uncle Pete'i zehirlemiştik biz o zaman.
Harbi.
Kabul Glazed Apple Pie demişti. Şeker kolalı iki kolalı bir elmalı elmalı turta demişti bize.
Harbi. Evet.
Ha işte tamam, biz kurabiye vermeden direkt kuruş tur tur.
Böyle yaptım. Bak şöyle.
Yapma, yapma. <laughs> Biz kurabiyeyi vermeden direkt turta yap verdiğimiz için benim on eksi, on eksi canım gitti. Eksi on canım gitti yani.
Evet.
Ama üstüne bir de Uncle bir zehirlendi verdiğimiz şey yüzünden.
<laughs> O sonra onun düşüşü. <laughs> Çok komikti lan o. Onun düşüşü.
He, bir de bir iki iki oynayanlar bilir, V P N ile oynayanlar genellikle.
Evet.
bir iki ikide adam aşağı atlıyor, bir merdivenden yuvarlana yuvarlana iniyor.
Evet.
Ay ben ona çok sinir oluyorum ya.
Rahmetli. Rahmetli dede yaşamaya ve ruhunu veda edip sadece cesedini hareket ettiriyor. <laughs>
<laughs> Ya biz ama biz ama bizim orada bir suçumuz var, ne biliyor musun?
Bir El Fatih. Ruhuna bir El Fatiha.
Esila, bizim orada bir suçumuz var, ne biliyor musun?
Ne?
Güç.
Söyleyeyim mi?
Hadi söyle. Hadi söyle lan.
Bu güç.
Söyle. Söyle.
Şey. A, adam düştü, biz gülüyoruz.
Doğru lan.
<laughs> Yardım edeyim mi?
Dedenin ruhuna El Fatiha.
Ben gidiyor çitiyor bari. Yani ya hey ne diyorsun lan?
Gel gel. E-Strand'i yapacağım.
Tamam.
Sakın öleyim deme, tamam mıdır?
Nasıl oldum?
Adam pi aldı.
Ne?
Anne piyodek.
Pi, arkadaşlar küfür etmedim bu arada. Pi demek turta demek genellikle. Aldım. Lan ne yaptın?
Na na na.
<laughs> Orada nasıl değdin sen ona? Koş koş koş. Arkadaşlar bu adam buz yiyor. Bu enayi adam buz yiyor.
Evet. Evet arkadaşlar, bu enayi adam buz yiyor.
Ama has.
Sakın buna bulaşmayın.
<laughs> Siz, sizi de buz yapar yer yer vallahi. Sizi de buz yapar yer.
Alan.
Ne yapayım? Ese biz bunu ilk önce yaparken ben bunu aldım gidiyorum ya.
He.
Sen de uzaktan geliyordun bir tane alıp.
Abi sonra da ölüyordum. Yo, ölmedim. Evet.
Daldı. <laughs> Acı, acı lan bizi. Alın lan bizi içeri.
Alın bizi, alın bizi. Almazsanız döverim. Dövenleri de.
Döveriz, döveriz. Ben de varım burada.
Evet.
Aa, burada oturabiliyor muyum acaba? Ben burada biraz... Abi, abi kahve alabilir miyim? Kahve var mı burada?
Buz kahvesi var mı? <laughs> Buz kahvesi var mı?
Ne bileyim, o sırada o sırada Uncle Pete, ne bileyim abi.
Bu kardeşi yok. Yes, yes.
Üç, üçüncü kez.
Çocuk çocuk dördüncü kez Ultimate Custom Night'i bitiriyor. Bu nasıl bir şey?
Ama em hiçbir şey olmadan.
Ne?
Em alt öte yapıyoruz. Lan.
<laughs> Ben kurabiye koydum he. <laughs> Pardon arkadaşlar, gülüşümü beğenmeyenler
Ben bir şey çektim sana.
Lan yanlışlıkla Coca-Cola dört tane
için özür dilerim.
Zeze.
şey vardı orada.
Zeze, zeze.
Yanlışlıkla Coca-Cola Koydum.
Zerre.
Oğlum Coca-Cola koy. Lan ben nasıl yapıyorum? <laughs>
Zerre ne diyorsun ki?
Sen koyuyorsun ya, o zaman sen yapmış oluyorsun.
Zerre.
Ee, o iki tane koydu, ben bir tane koydum. Tezgah lan bu.
Coca-Cola sana var mı? Varmış.
Neden?
Kaplumbağa neden?
Uncle Pete baksana nereye kaçmış daha ya.
Ama aa biz gidene kadar.
Uncle Pete pe şey oldu. Hani Heidi'nin dünyasında Peter. Lan!
Lan! Aa!
Öldük.
Ölmedik.
<laughs> Arkadaşlar biraz sesim kalın olduğu için biraz böyle konuşuyorum. Özür. Ya yeter pizza sipariş etmeyin artık.
Evet.
Çiğ köfte sipariş edin.
Adam böyle kaldı.
Çiğ köfte sipariş et. Ha?
Ya bak
İnternetiniz çok kötü.
<laughs> İnternetimiz çok kötü.
Adam ışınlandı.
Anam bu sırada bu ne? Bu ne gözü yapıyorsun?
Ne oldu lan az önce?
Bu ne?
İyi de ki.
Zerre bir yoktu, ona zerre yok.
Biz uyumayacak mıydık?
Bakın arkadaşlar bir tarifleri göster. Biz Uncle Pete'i en üstteki sayesinde zehirlemiştik.
Evet. <laughs>
Ama adam hak etti, hak etmedi değil.
Abi adam geldi.
Bak kola kutusuyla kola, kola kutusuyla içine dolu iki tane, bir tane yanına elma.
Bir saniye, bir saniye.
Oğlum bu zehirlemez mi?
Hayır, dur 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 dur.
Abi zehirlenir.
Shit, shit.
Ben açtım bilerek pizza için.
Bu ne? Çocuk, çocuk, çocuk
Böyle yaptım.
Adam modemi söktü götürüyor.
<laughs> Burnumu sök.
Aman tanrım bu cisim de ne?
Bak burnumu söktüm.
Bu ne?
Bak burada. <laughs> Bu arada o el hareketi çekiyor.
Oturma. Bu ne?
Şöyle yapıyor.
Bu ne?
Yapmaz. Yapmayacağım.
Bas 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 bas. Sadece ikimiz varız ha oyunda galiba.
Çok güzel.
Aa! Sadece artık en değil, sadece ikimiz bitireceğiz. Biz enayimiz. Adamın canı gitmiyor ya. Abi öleceğim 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 öleceğim.
En çok sen salladın.
La ben ne yaptım? Eşit saldırdık.
<laughs>
Enayi. Enayi de Esley değil bu arada. Şey diyorum, bu pizza boss'u. G G. Lan öldün mü?
Hayır canım, ölmedin. Çok güzel şarkısı var bu arada.
Harbi.
Kedi üç düştü.
Adam baleni öğrenmiş bir tek.
La o.
Adam sallamayı öğrenmemiş. <laughs> Az önce adama ne oldu?
Ya o bak niye?
<laughs> Adama ne oluyor ya?
Bir şey diyeyim, o baka çok sinir oluyorum ya. Adam yerde.
Abi adam yerde sürünüyor.
Çünkü adam yerde resmen sürünüyor.
Ay gülmekten öldüm ya.
<laughs>
Ben yattım. Biz niye bize dönüp yatıyoruz?
Uyuyoruz. Uyuyoruz.
No.
Uyuyor.
Uyuyoruz. En iyi uyu.
Ay kalkamıyorum.
En iyi uyuma yolu.
En iyi uyumalıyım.
<laughs>
<laughs>
İki, iki basışla nasıl dört tane yapmayı başardın?
O da onu ölüyorum. O da onu yedi. Ne dedi? Canı sever.
Boş ver boş ver adamı gel.
Ne? Hadi.
O ses ne ya? La adam korkudan hapşırdı.
Hemen. Adam uyurken resmen zıplıyor. Lan adam beni fırlattı. Lan adam bana vuruyor. Yeter artık bu buktan bıktım. Yeter artık. Bu buktan bıktım.
Bu değil o bak. Arkadaşlar ne oluyor biliyor musun? Görmeyenler için söyleyeyim. Adam kafasını yere koymuş. Vücudu havada. Bakın şöyle takla atıyormuş gibi.
<laughs>
Takla atıyormuş gibi. Takla atıyormuş gibi vücudu havada dönerek bizimle dövüşüyor. Ay ben çok sinir oldum ya.
Allahu Ekber.
Pizza boss'u ya pizza boss'u yerde sürüne sürüne dövüşüyor.
Evet.
Diğerleri kafa üstü dövüşüyor.
Evet. O sırada benim yemeğim. Van'da
Biri biri direkt biri direkt ışınlanıyor. <laughs> Korku oyunu mu oynuyoruz lan biz?
<laughs> Korku oyunu oynuyoruz.
Skelet bunlarla geçince niye canı gitmiyor?
Harbi.
Tezgah lan bu. Bir de hızlamak için kal almış hain.
En sevdiği sanırım Coca-Cola.
Boksiko. Bak! Adam ölmüyor ya.
Adam ölmüyor.
Daha evin içinde dolaşıyorsun sen bir de. O buzlu adam nerede? Buzlu adam da bize gelecekti. Aa kum. Kumla oynayacağım.
Kumla oynayacağım.
Bay bay ben gidiyorum.
Kumla oynayacağım.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Ben, lan! Az önce yamuldum. <laughs>
Something feels right man. Ne yapayım?
Az önce böyle yamuldum.
Lan ne yapıyorsun?
Tablet kendini feda etti. <laughs>
O sırada tablet beni çöpe at.
Atlam atmam ben. <laughs> Al lan sana al.
İkizler dövüşü.
<laughs> Bana öpüşüyor musun? <laughs>
Hiç neden olumsuz.
Allah ekber.
Lan!
Lan bu bu sefer seninki.
<laughs> Aga be.
Bu ne oğlum ya? Bu tipsiz. Bu ne ya? Şeytana benziyor.
Bence bizim yaptığımız şeyle bu oyunun bize verdiği boss biraz alakasız bence.
Karga.
Lan bombastike görünmüyor.
Bombastik keke kova ne
Bombastike State eight. Lan! Çek çek! Ölürsen seni var ya. <laughs> Abi düşman nerede ki?
Sana ben biraz abarttım.
Yedim.
Ne yapıyor lan bu? Kaka yaptı.
Lav lav. Lan! Oğlum ne oluyor? Deprem oluyor.
Hayır.
Lan!
Abi ne olur biraz zaman ver.
<laughs>
<laughs> Sonunda. Ne yapıyor lan bu, poposunu gösteriyor.
What? E bu lavda canı gitmiyor ama tezgah lan bu.
Evet, ne yapıyor lan? Canım.
Düşmeye sakın bakayım diye. <laughs> Bak düşüyorum, bay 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 bay. Buraya dikkat et ha, boğulursun.
Bunun tipi niye böyle oldu?
Lan!
Lan adamın tipi gitti.
Ya bana yardım et. <laughs> Allah razı olsun kardeşim de biz buna vurmadık. Öl.
Öl.
Öl seni ahlak.
Öl.
Cam mı kırıldı lan?
Cam kırıldı.
Yiyecek israfı.
Hacker'a benzedi de hatırlıyor musun bizi oynarken? İkide bir dokuz yüz doksan dokuz can basan hacker.
Abi, abicim git.
Nereye gitti?
Ulaşma lan, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Oo!
Nereye gidiyor ya bu?
Allah bilir, Allah bilir turist olmuş.
Dans ediyor. Dans.
Allah bilir turist olmuş geziniyor.
Evet. <laughs>
Ortada kaldım ben.
Çok hızlı, çok hızlı ama.
Hardcore modu mu lan bu?
Bu böyle hızlı değil ama. Gel çabuk çabuk.
Nerede? Git. Bit artık.
Git artık. Git.
Öl.
Öl.
Ah.
Öl. Al. Al al al. Ez, kerez, mayonez, patates, patates, itetes, itetes. Ha!
Bende ne oluyor abi?
Bize dönüştü. Sana gözükmüyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bir video sonlandırıyoruz.
Yay!
İzlediğiniz için teşekkürler.
Bir dakika gelsene bir gelsene bir gelsene.
Ne oldu? Ne oldu?
Ayağımda takıyor.
Ne? Ne diyor? Neyse görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay, ben boğuluyorum.
Bye bye.
<laughs>
Stay